Merhaba arkadaşlar, ben Avorter. Şu anda e, Planetary Annihilation oynuyorum. E, abimle e, evde LAN bağlantısıyla oynuyoruz. Şu anda benim karakterim nerede? Buradaymış karakterim. LAN bağlantısıyla abimle şu anda oynuyoruz. E, böyle pazar sabahı şu anda e, kahvaltıdan yeni çıktık. E, oynayalım dedik. E, ben de aslında video çekmeyecektim ama aklıma geldi. Hemen kurdum. Açtım programları. Video çekeyim dedim. Belki beğenirsiniz. E, bilmiyorum. E, bakalım, eğleneceğiz. Strateji oyunu, böyle e, planetler var. E, amacınız ele geçirmek, düşmanı tamamen yok etmek. E, şöyle genişten bakarsak e, şöyle orbitler var gezegenlerin. Abim şu anda şurada. Ben de onun tam zıttı şuradayım. Şöyle başlayalım. Burada robotlarımızı çıkardık. İlk robotlarımı e, şey yapması için, maden toplaması için şunu yapmaya zorluyorum. Şimdi siz dört taneniz e, bana e, elektrik şeysi kurun. Şöyle bir beş tane kurun. Orbit şeysini buraya yapalım. Bu orbit şeysi dediğim şey e, bunun gezegenin etrafına e, uzay istasyonu kurmanıza yarıyor. İşte solar paneller falan yapabiliyorsunuz. Böylece daha çok elektrik sağlıyorsunuz falan. Radarlar yapabiliyorsunuz. E, gemiler yapabiliyorsunuz falan. Zevkli şeyler, hoş şeyler. Tamam, siz bittiğinize göre, elektriğimiz de yeteri kadar olduğuna göre e, bir tane elektrik şeysi koyalım. Bir tane storage, elektriği depolayan şeyden koyalım. Ney bunun adı? Energy storage. Aynen. Şimdi buradan iki tane, hatta üç, dört tane tamam orbital factory yapalım. Orbital factory çok önemli. Ama elektriğimiz bitti. Elektrik bitiyor ya. Neyse, orbital factory ile yapacağız zaten elektriğimizi de. Hop, birincisi çıktı. Normalde böyle durması, sabit durması imkansız da neyse. Ee, sen şundan yap ama biraz ileri yap şöyle. Heh. Tamamdır. Bundan sonra buradan çıkanların hepsini de şuna yönlendiriyorum. Yani bunu yapmaları için yönlendiriyorum. Siz de o sırada bunun ikincisini yapın. Şöyle. Bunun ikincisi önemli. Bu burada olurken. Şu an bana dedi ki gezegenden gideceksin. Ben de dedim ki hayır, gitmeyeceğim. Kolaysa götür dedim. O da şu an götürürüm falan yaptı. Bilmiyorum ne olacak.
Tamam, bu olduğuna göre şunlardan çıkaralım. Bunlar daha güçlü şeyler yapabiliyor. Hatta daha fazla çıkarmalıyız. beş tane yeterli değil. on tane falan çıkaralım. Siz şu üçünüz de şuna yardım edin. Heh. Tamamdır. Sıkıntı yok. Hatta sen de o arada elektrik mi yapsan? Ne yap? Sen ne yapacaksın? Sen de bir şey yap. Sen de metal şeysi koy. Şunu koy. Bir tane daha çıktı. Sen de yardım et canım. Siz elektrik şeyleri, siz de şöyle gidin. Çekilin azıcık yoldan. Birkaç tane önemli şeylerden kurmam gerekiyor şimdiden bence. Örnek olarak şu. Şu an tıklayacağım şey. Enemy forces detected. Tamam. Buldum nerede olduğunu. Tam nerede olduğunu buldum. Siz oraya gitmeyin canım. Siz burada durun. Uf, çok güzel buldum yerinizi. Çok güzel buldum. Çok güzel buldum. Çok güzel oldu. Şöyle bir tane koyalım. Gelirse diye. Hadi gelmez de. Bir tane mortar şeysi koyalım. Bunu yapması biraz uzun sürecek galiba. Evet, biraz öyle. Ee, o sırada da asker çıkaralım artık. Şunlar yeter. Artık asker çıkarma vakti bence geldi. Bilmiyorum. Şundan bir tane çıkaralım. Şundan ve şundan çıkaralım. Üçer tane. Tamam. Enemy Commander detected derken o Enemy Commander kaçıyor. Enemy Commander kaçıyor. Şu an nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Beyaz şey, şu alana gidiyor. Hmm. Şimdi siz hazırsanız bir zahmet kanka. Siz bir gidin. Siz orbital şeyleri de siz de gidin. Yardım edin kardeşim. Zaten orbital station yapacak halleri yok da. Çaktırma. Oh shit. O engelliyor bu şeyleri bunların yapmasını. O bunlar uçak şeylerini de vurabiliyor. Güzelmiş bu şey. O uzun menzilli bir de vuruyoruz ha. Manyak bir şey. Efsane bir şey. Bence bayağı iyi hatta. Çıkar çıkar çıkarmasına yardım et.
Bir tane radar şeysi çıkarabilir miyiz? Admin Bey. Siz gelir misiniz? Teşekkür ederim. Bizden daha hızlı çıkaramaz sanırım. Kardeşim sen kimsin ya? Oh shit. Abi nasıl yok ediyorsun ya? Gerçekten. Oh ya. Şunu yok et. Şunu yok et yoksa evet. Aynı düşündüğüm gibi. İşte. Güç diye buna derim bitch. Saldırsana. Kardeşim. Şunların da güncellemesine zarar ver. Ha, şey yapma. Tamir mi ediyorlar? Yok et artık. Hop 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 şeyler geliyor. Şunu koy. Yes. Tamamdır. Biraz zor saldırırsın kardeş. Hatta bir tane daha koy. Hadi biz de yol alalım o arada. Birkaç tane ee, cycle, recycle değil ya. Air, Air Factory'e ihtiyacımız var. Air Factory'de ne yapacağız? Hamburg yapacağız. Bayağı on tane falan. Siz de yardım edin. Yapılanları nereye götüreceğiz? Şuraya. Gel. Hatta siz birkaçınız birlikte gidin de daha iyi olur. Şuraya canım. Şunları öldürsenize. Thank you. Oh shit. Yok oldu bitch. Gel. Şunu yok et. Oh yeah. Bu radarları şu şekilde çıkarırsam dört beş tanesi sanırım bütün gezegene yeterli olur. Şu savaş gemileri şunlardan ayrılırsa daha güzel olacak da. Hah. Yok etsenize kardeşim beni. Cık, Allah'ım yarabbim. Beni bekliyorlar. Yok edin artık. Oha, Radar Satellite bayağıymış yalnız. altı taneye gerek yokmuş. Bayağı üç tanesi yeterli yani. Baksana bütün gezegeni görebiliyorum şu an.
Burada değil ya bence. Burada olsaydı mutlaka bir orbital bir şey çıkarırdı. Aslına bakarsanız bu dolmuş resmen. Ee, ben adamı hangi dünyaya gönderdim? Şey radarımı. Şuna mı gönderdim? Ha. Oh shit. Neler gördüm. Dünyayı resmen ele geçirmiş. Manyak herif. Hemen bir tane şey gönderiyorum. What the fuck? What the fuck? Dur dur dur, yerinde dur. Oh shit. Ben bunu ateşliyorum buraya. Vallahi uğraşamayacağım. Hadi, hadi bakalım. Siz şuna yardım edin, nükün oluşumunu. Oo evet.
Çok güzel oldu. Geliyor mu bir şey? Düşman falan. Gelmiyor. <laughs> Ama çok güzel oluyor şu anda. on beş F P S ile bayağı güzel oluyor. Oyun bitti. Oyun bitti. Aaaa! Kazandım, şimdi gelecek içeri ağlayarak. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, bu video hakkında nasıl, neler düşünüyorsunuz? Alt tarafa yazmayı unutmayın. Ee, videoyu beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna, videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.